Cümleten selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Şimdi bu kısmı da görmüş olun, anlatacağım. Değerli arkadaşlar, hava şartlarından dolayı bir de farklı iş yoğunluklarından dolayı video atamadım. Kusura bakmayın. İnşallah yine videolarımızı çekip yayınlayacağız. Değerli arkadaşlar, 2 gündür suyumuz dondu. Bakın bidonlar, hayvanların su içtiği yerler şu anda boş. Şuraya bir hortum çektik evden. Perişanlık diz boyu anlayacağınız. Hava şartlarından ötürü ahırın içine girip gübre atamıyorum bir yandan. Sular dondu bir yandan. Yani sizin o anladığınız gibi değil hayvancılık. O kadar da lay lay lom değil. Sobanın kenarına oturup da ya da kalorifer peteğine ya da doğalgaz peteğine sırtını dayayıp da ben yaparım demekle olmuyor. Belki alasını yaparsınız tamam ama ben bu işin rezilliklerini de çekeyim anlatayım size. Şu anda hava eksilerde zaten biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz varsa onlara da söyleyeyim. Hava eksilerde 2 sabahtır, dün ve bu sabah eksi 20'leri gördük arkadaşlar. Dün sabah ve bu sabah eksi 20'leri gördük. Belki birçoğunuz o şartlarda sabah gelip ya yem yapamayacak. Akşam aynı soğuk var zaten. Akşam gelip yem yapamayacak birçoğunuz. Ama oturduğunuz yerde ben yaparım, ben alasını yaparım diyebilirsiniz. Bu işin zor yanları da var. Bilmiş olun. Bu arada ben ne yaptım? Videolarda göstermediğim ne yaptım onları göstereyim. Şu bidonda biraz su var, hayvan onu içiyor. Şimdi hortumla inşallah hepsini doldurmaya çalışacağız. Hayvanları susuz bırakmamaya çalışacağız. Yani depolarımız da var. Depolar dolu ama borular donduğu için su gitmiyor. Bunu çözmek de zor. Zor değil, imkansız.
Allah güneş verecek, güzel sıcak bir hava verecek. Borular çözülecek inşallah. Bu arada ne yaptım? Onlara bir bakalım. Buraya bir buzağı yeri yaptım arkadaşlar. Şimdi onu görelim. Bakın böyle 11 metre uzunluğunda, 4 metre genişliğinde, yani 50 metrekare yapmıyor daha. Böyle bir buzağların sadece girebileceği, şurada benim girip çıkacağım bir kapı bıraktım. Böyle geliyoruz. Burada da buzağların, ineklerin giremeyeceği yükseklikte bir kapı bıraktık. Bu ayarda 1 metreden biraz fazladır yerden. 1.10 falandır herhalde. Öyle görüyorum, ölçmedim ama. Bu şekilde bir buzağların yatıp kalkıp rahat edeceği bir yer yaptık. Zaten doğuranlar doğurduktan bir süre sonra buraya gelecekler. Ondan sonra böyle bir yer ayarladık. Hayvanları biraz karıştırdım arkadaşlar. Bakın buket bu tarafta. Burası büyük grubun olduğu yer. O küçük grubu bu tarafa aldım. Büyük grubun içindeki küçükleri de bunların içine aldım. Buraya 40 tane koyduk arkadaşlar. Buket, ne yapıyorsun kızım? Özledin mi sen? Gel. Gel bakalım, gel. Ne yapıyorsun kızım? Buket beni takip ede dursun. Paşamız burada. Simental ya, ülkem hayvanı. Ne yapıyorsun paşa? Yakışıklı. Şimdi Rahmi abi kızacak. <laughs> Rahmi abi, simental, simental. Kral adam ya, seviyorum kendisini. Takılmayı da seviyorum tabii bu arada.
Evet, ne diyordum? Hayvanlar arasında biraz değişiklik yaptım. Gruplar birbirine alıştı. Şimdi eski grubun içerisinde biraz vardı küçük olanlar biliyorsunuz. Tohumlanmayanlar. Onları yeni grubun içerisine alarak geniş yere bıraktım. Bu alana. Bu eski grupta buraya aldım. 27 tanesini buraya aldım arkadaşlar. Buraya 27 taneye ideal oluyor. Şöyle geçeyim. Burası ideal oluyor 27 taneye. Burası eski grubun gebeleri genel olarak burada. Yeni grubunda büyük agresifleri burada. Birbirine karıştırdım. Başka ne yaptım? Şöyle bir geçelim. Onu da anlatayım. Bu kızlarımız gebe. Fakat ağır değiller. Yani şöyle 6 aylık, 7 aylık gebeler. Buradaki grup. Burada eski grup var şu anda biliyorsunuz. Bakın kara kız da burada. Evet. Buradakiler eski grup. Defne de burada bakın. Şimdi buraya geçelim. Burası gebelik yaklaşan hayvanlar var ya arkadaşlar. Onlar buradalar şu anda. Şöyle içlerine geçeyim. Bir bakalım ne yapıyorlar. 13 tanesini buraya aldım. Artık bunlar yaklaştılar. Bakın bu kızımız canlı ağırlık 200 kilo gelmez. Ve kızımızın yavrusu bakmadım, hatırlamıyorum ki. Dişi miydi, erkek miydi? Erkekti galiba ya. Emin değilim arkadaşlar bundan. Ama meme yapıyor bakın. Günü de yaklaştı bunun. Bu onlar kadar yakın değil tabi. İlk doğumlar biri bu zaten. Bir tane agresifimiz var biliyorsunuz. Agresifimiz şöyle bir yürüsün. Meme yapısını görelim birlikte.
Yani süt bırakmış mı? Yok, daha süt bırakmamış arkadaşlar. Süt bıraktığında memenin fişek kısımları böyle tam şişer. Biraz daha kızarır. Ondan sonra can kızımız burada. Peruklu arkadaşlar, peruklu akıntısında gübre bulaşmıştı. Tam emin değilim ama erkek olarak gördüm ben yavrusunu. Tam emin olamamakla birlikte. Çünkü bir kez akıntısına rastladım. Onda da gübre vardı. Beyaz gibi gördüm ama tahminimce erkek yavrusu. Bir arkadaşımız o zaman yorumlarda yazmıştı. Peruklu'nun yavrusunu söyle, onu hepimiz tanıyoruz demişti. Sarı kızımız burada. Sarı kızın yavrusu dişiydi biliyorsunuz. Şaro burada. Bu da Şaro. Ne isim ama. İşte gebe olan, yani gebe olan dediğim çok gebe var ama bu 13 tanesi daha yakın gebeler. Onlar için burada bir yer yaptık arkadaşlar. Şurada bir yine buzağhane yaptık. Bakın burada da daha küçük bir kapı var. Buzağı kapısı. Belki bir 15 gün falan burada annesiyle kalır. Bu arada da buranın altına saman koyarım. Buzağı rahatlıkla buraya girip çıkar. O da rahat eder, ben de rahat ederim. Buraya yine bir suluk çektik. Depoyu buraya koyduk. Bakın bu depodan su aldık. Tabii su donmuş şu anda. İnşallah dolduracağız. Sular eksik değil, var ama yarım şu anda. Ve buz var. Bakın buzu kendiniz görün. Buzu kırıp su içiyorlar arkadaşlar. Şöyle bakın. <clears throat> Ahırın içinde bu buz var arkadaşlar. Yani ahırın içi sıcak değil. Bu buz ahırın içinde var.
Burada böyle bir doğumhane gibi bir bölme yaptık. Gebeliği yaklaşanlar buraya gelip burada biraz daha rahat bir ortam sağlamaya çalıştık kendileri için. İnşallah öyle olur. Hani tam doğum sürecinde getirmek belki uygun olmaz. Niye? Hayvan strese girebilir. Bu da doğumu geciktirir. Onun için şöyle bir ay kala, 20 günü kala gibi getirdiğimizde daha rahat oluruz. Hayvan da rahat eder, biz de rahat ederiz. Bakın arkadaşlar, doğum yaklaştıkça şuradaki kemik ayrılır. Görüyor musunuz? Bakın. Burada bir boşluk var. Bu kemik geriye doğru ayrılır. Bakın bunda o yok. Ama bunda var. Kemik geriye doğru gelecek. Çatı açılacak. Şu kızımız nasıl doğuracak hep birlikte göreceğiz. Bu doğurursa hepsi doğurur herhalde. Kızım sen kimlere vurdun bu tüyleri? Nereden topladın ya? Bu doğurursa hepsi doğurur diye düşünüyorum. Bakın şunun yanında buna bakın. Yani 200 kilo gelmez bile arkadaşlar. Bir de bu ham düve. <laughs> Yalnız şu huyu var bakın. Boynuz yapısı ince, kaburgalar daha eğimli ve kaburga araları açık. Derisi ince, kafası küçük. Bu hayvan çok da sütlü olur yapısına göre. Yani belki bunlardan fazla süt verecek bu. Kızım git ya. Şurada bir ziyaretimize geldik. Hemen peşimize takıldı. Bakın şu kaburgada belli olur sütlü hayvan zaten. Can kızımız galiba ikizlerini büyütmeye devam ediyor. İşte böyle Şubat'ın sonuna doğru olacak doğumlar demiştim. Bakalım tahminlerim tuttu mu tutmadı mı göreceğiz. Yani tahmin değil çünkü Mayıs'ın içinde tohumlandılar. Ben de Şubat'ın sonları diye düşündüm. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Evet, Mayıs'ın kaçıydı? 25'i falandı tohumlandıklarında.
Öyle hatırlıyorum. Yani demek ki 10 günde geçersek Mart'ın 5'inde doğum başlamış olur. Ya da Mart'ın 5'ine kalmaz. Burayı da anlattık. Samanımız, balya saman azaldı arkadaşlar. Artık sezonda biraz daha fazla almamız gerektiğini anlamış olduk bu arada. Buraya da bir suluk koydum. Çünkü olur ki burası bize bu yıl lazım olursa anında buraya hayvan alabilelim. Yerden yana sıkıntı çekmeyelim diye. Geçelim bakalım başka ne var? Evet arkadaşlar, sizler iyisinizdir inşallah görüşmeyeli. Ben iyi sayılırım. İyiyim, iyiyim. Biraz soğuklarla mücadele ediyoruz işte, hepsi bu. Biri hortumu çıkartmış, o hortumu yerine koyalım. Kesin kralın işi. Evet, bir ziyaretçimiz var. Buyur kızım, bir şey mi istedin? Her zaman elimde mısır falan veriyorum ya. Şimdi zannetti ki mısır geldi. Başka ne vardı? Buraya 27 tane aldım. 13 tane gebeyi oraya aldım. Etti mi 40. 40 taneyi de diğer tarafa aldım. Etti 80. Defne kızımız burada. Defne kızımız da bize bir erkek torun verecek. Değil mi Defne?
Belki de rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar kuzeyden esiyor. Çok soğuk rüzgar. Yani belki hava yumuşak ama bu rüzgardan dolayı çok soğuk. Vallahi elim dondu arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, ben videoyu durduracağım. İşte böyle anlattım durumumuzu, şu anki durumumuzu. Her ne iş yapıyorsanız Allah emeğinizi araya vermesin. İnşallah kısa zamanda öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.